Arkadaşlar merhaba. Nextion HMI derslerimizin 18.sinde lokal ve global değişkenleri arkadaşlar işleyeceğiz. Bunu daha önceki derslerimde yorum kısmında çok soranlar vardı. Mail olarak da soranlar vardı. Dolayısıyla arkadaşlar ben bunu burada sizlere anlatacağım. Bu uygulamamızda ne yapacağız? İki tane sayfamız olacak öncelikle. Bu iki tane sayfamızda arkadaşlar işte ben buradaki sıcaklık değerini veya bir sayısal değeri diğer sayfada da görmek istiyorum. O zaman arkadaşlar işte bu işlemleri ne yapacağız? Bunun için işte sayısal olabilir, yazı olabilir, hiç fark etmez. Bunun için mesela buraya bir tane numara komponenti ekliyorum. Daha sonrasında da arkadaşlar buna bir tane buton atayalım. Bu butonlarımızda şöyle rengi, şekli, şemali hiç önemli değil. Buradan içerisindeki yazıyı hemen şöyle artı yapalım. Daha sonrasında şunu da arkadaşlar şöyle eksi yapalım. Bu da bizim komponentimiz olsun. Şimdi buradaki hemen hem geçmiş konuları bir tekrar olmuş olur. Ne yapıyorduk? İşte bu düğmeye elimiz eğer basılıp çekilirse if diyorduk. Veya hiç öyle bir şey yapmaya gerek yok. Hani sıfırdan büyükse sıfırdan küçükse tarzında bir şey yapacaksın. N0 nokta value eşittir n0 nokta value artı 1 şeklinde bir uygulamamız var. Bunu kopyalayalım. Aynısını şunun içine de atalım. Bu da eksi 1 olsun. Şimdi hemen bir debuglayalım arkadaşlar bunu. Bakalım çalışıyor mu? Evet. Değerlerimiz şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar artıyor, azalıyor. Bu sistem çalışıyor. Şimdi ben buradaki sayısal değeri alıp başka bir sayfada görmek istiyorum. O zaman arkadaşlar yapmam gereken işlem şu. Önce şuraya geliyorum. Buradaki N0 komponentinin buna diyorum ki global. Bakın global dediğimiz zaman arkadaşlar diğer tüm sayfalarda da ben bunu artık şey yapabilirim, görebilirim. Şimdi geldim page 1'e. Buna mesela ana sayfa diyebiliriz. Ana sayfa. Buna da kontrol sayfa diyelim. Fark etmez. Şimdi kontrol sayfasında ana sayfadaki değeri göreceğim. O zaman arkadaşlar ben işte buraya geldim. Dedim ki number atadım. Mesela şöyle bunu yaptım. Bu sayfaya girerken print this event diyorum ki ana sayfadaki değerleri kontrol et ve buradaki n0 değerine yazdır. Nasıl edeceğiz arkadaşlar bunu? Mesela bakın ana sayfadaki parçanın adı neymiş? Komponentin adı n0. Geldim buraya.
Ana sayfa direkt çıktı. Nokta n0 çıktı. Nokta value. Değil mi? Bu arkadaşlar benim ana sayfamdaki n0 değerinin value'su, yani değeri. Bunu şu şekilde yapacağız. N0 nokta value eşittir. Az önce benim yazdığım ana sayfadaki n0 nokta value'suna bunu eşitlemiş oldum. Ne yapıyoruz? Şöyle ortada kalsın. Sayfaya tıklayınca da ne yapalım arkadaşlar? Sayfadan çıksın. Page boşluk ana sayfaya geçsin. Bu da arkadaşlar bizim değişik bir komutumuzdu. Bunu daha önceden anlattım diye hatırlıyorum. Anlatmadıysam da page yazıp boşluk yapıp sayfa adını yazarsanız touch press event, yani sayfaya tıkladığım zaman beni arkadaşlar nereye gönderecek? Buradaki ana sayfaya gönderecek. Peki ben buradan kontrol sayfasına nasıl geçeceğim? İşte şuradaki N0 yazısına tıklarsam da beni nereye götürsün? Page boşluk kontrol sayfasına götürsün diyelim. Debuglayalım arkadaşlar. Bakalım hata verecek mi? Vermedi. Tabii bunun şu değerini madem yaptık, şunu eksi yapalım. Tam olsun. Artırıyoruz. Şimdi şuradaki yazıya tıklayacağım arkadaşlar. Beni buraya götürdü. Bakın götürür götürmez sayısal değeri 9. Şimdi tekrar buradaki arkadaşlar yazıya tıklıyorum. Pardon, sayfaya tıklıyorum. Yazıya tıkladığım zaman number'ın üzerine bir kod yazmamıştık çünkü. Bunu azaltıyorum. Şöyle. Tekrardan tıklıyorum. Bakın eksi 6. Benim işte aracım için yapmış olduğum kontrol ekranında da arkadaşlar bu tarz uygulamaları çok yapıyoruz. Ki zaten sizde de yapacaksınız. Kendi uygulamanızda denk gelecektir. İşte bir sayfadaki değeri diğer sayfada gösterme işlemi arkadaşlar bu şekilde yapılıyor. Ben neredeki değeri kullanacaksam o değeri arkadaşlar global yapmanız lazım. Mesela şu sayfadaki şu değeri global yapmanıza gerek yok. Çünkü bu arkadaşlar değerini başka bir sayfadaki global değişkenden alıyor. Number komponentinden alıyor mesela. Dolayısıyla arkadaşlar ikisini de birden global yapmanıza gerek yok. Bu da bu şekilde arkadaşlar uygulamamızı yapmış bulunmaktayız. Aynı şekilde bunun text formatı da var. <clears throat> Mesela işte siz buraya Arduino'dan bir yazı gönderdiniz diyelim veya farklı bir işlemciden yazı gönderdiniz. Bunu da aynı şekilde öbür sayfada gösterebilirsiniz. İşte açık kapalı mesela gibi veya yüksek düşük şeklinde yazılarınız var. Bunu arkadaşlar açık yazalım. Şu şekilde yazdık. Daha sonrasında bunu arkadaşlar aynı şekilde yine global yapacağız. Bu da global oldu. Daha sonra bunu kopyalayayım. Getirdim buraya. Tabii ki bunun arkadaşlar yazısı ne olacak? Açık veya kapalı olmayacak. Ben bunu buraya mesela tire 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 yapalım. Mesela sonucu görün. Buradan ne yazacağını bilmediğimiz için veya yıldız yıldız olsun. Ne olduğunu bilmiyoruz. Yine arkadaşlar sayfamıza geldiğimizde Diyoruz ki buradaki t0 nokta txt eşittir. Yani buradaki benim yazım, eğer ben buraya işte merhaba yazdıracaksam merhaba yazdırabilirim. Yani şu şekilde tırnak işaretleri içerisinde merhaba yazdırabilirsiniz. Bakalım hemen şu işlemleri bir görelim. Hani bunları zaten görmüştük. Şöyle yazıyoruz. Bakın merhaba yazısı çıktı. Bunu kapatıyorum. Ben bunu istemiyorum. Ne istiyorum? İşte benim ana sayfadaki t0 nokta neyim? Txt'm. Buna eşit olacak. Artık ana sayfadaki txt'de ne yazıyorsa bunu da zaten biz nereden kontrol ediyoruz? İşte ilk mikro işlemciden veya buradaki koddan. İşte değerlere göre buradaki yazılar değişecek. Debug diyelim. Bunu artırıyorum. Değerim 7'de. Ekrana tıkladım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın burada yıldız yıldız yazmıyor. Burada arkadaşlar ana sayfadan gelen TXT yazısı yazıyor. Bu da bu şekilde buna eklenmiş oldu. Umarım açıklayıcı ve arkadaşlar anlaşılır olmuştur. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.